Herkese merhaba. Audi Aktif Şerit Takip Asistanı, Active Lane Assist e, devreye alındı. Lütfen kamerayı gösterin. E, kameramız e, burada. E, üzerinde orijinal kapağıyla e, kapandı ve ön camımız bu işlem için kamera braketi olan ön camdan değişti. Audi Active Lane Assist e, uyumayın diye arada bir direksiyonu devralmanızı istiyor. Şu anda aracı kendisi sürüyor sistem. Direksiyonu tamamen çekiniz. Aracı kendisi sürüyor. Ee, ama arada bir uyuma diye e, direksiyon kontrolünü devralmamızı istiyor. Biz de bunun önüne geçmek için, e, size göstermek için, bunu tabii tavsiye etmiyoruz normalde kullanmanızı. Ama size göstermek için şu anda gösterelim. Pet şişeyi koyduğumuzda sanki bir e, tutuyorsunuz gibi algılıyor ve siz e, devre dışı bırakana kadar şu anda aracı sürmeye devam edecek. E, ayrıca adaptif cruise kontrolümüz de devrede ve adaptif cruise kontrol sayesinde de öndeki mesafeyi koruyoruz. Çarpışma asistanı olarak da çalışıyor. Yani önünüze aniden bir araç çıktı ve fren yaptı. Aracınız sizden önce fren yapıyor. Audi Presense e, hizmeti. Yani bu arabada adaptif cruise kontrol, Audi Lane Assist, Audi Presense e, gibi e, güvenlik donanımlarını eklemiş olduk. Bu bizim sürüş konforunun, yani şu anda gördüğünüz gibi eller serbest, ayaklar serbest. Tamamen sürüş konforunun yanı sıra bir güvenliktir. E, oldu ki uyuyakaldınız, Allah korusun. E, direksiyon başında uyuyakaldınız. Şerit takibiniz devredeyse aracınız şeritten çıkmayacak. Adaptif cruise'unuz devredeyse öndeki araçtan mesafenizi koruyacak. Bakın benim hızım şu an yüz yirmi ama araba seksen kilometreye düştü. Neden? Çünkü önümdeki araba seksen kilometre hızla gidiyor. Dolayısıyla öndeki mesafeyi ayarlıyor. Öndeki araba durdu mu? Sizinki de duracak. Yani burada fren yapacak. Ee, ani bir cisim çıktığında ani fren yapacak. Bu tamamen sizin konforunuzun yanı sıra aynı zamanda da bir güvenlik donanımı. Bunu biz iki bin on dört model bir araca yaptık. Tabii yeni nesil e, araçlarda takılması daha kolay. Ama bu arabalarda e, daha fazla elektronik değişiklikler gerekiyor. Orijinal Audi parçalarını kullanmamız gerekiyor. Biz tamamen fabrikasyon, e, aracın e, serviste verilen parça numaralarına göre parçaları takıldı. Hiçbir güvenlik zafiyeti yok ve orijinal kalibrasyon tool'uyla da kalibrasyonu yapıldı. Gördüğünüz gibi virajı nasıl aldığına bakın. Şu an viraj dönüyoruz. Oldukça güvenli, tehlikesiz bir sürüş. Çünkü e, Audi asistanları güvenlikle e, güvenliği ön planda tuttukları için bir hassasiyetlerinde, kalibrasyonlarında en ufacık bir pürüz algılasa, yani sizi tehlikeye düşürebilecek bir pürüz algılasa sistem devreye girmez. Hiç devreye girmez. Yani şu anda şeridi algılayamasa bir gong ve direksiyon siminde harmonik bir titreşim yaratarak E, der ki sürüşü devralın. Göstergede de yazar zaten sürüşü devralın diye. Bakın şu anda mesela sürüşü devralmamı istedi. Artık ben süreceğim. E, ama dokundum, düzeltmeyi yaptım. Şeridi okudu ve devam etti. Eğer pet şişe olmazsa, şu an pet şişesiz mesela kullanıyorum. E, yaklaşık on beş yirmi saniye sürer. Sürdükten sonra uyuyup uyumadığınızı denetlemek için e, lütfen devralın der ve devralın dedi. Gong sesini duydunuz. Şimdi tekrardan e, direksiyon dokundum, bıraktım. Şu an tekrar sürüşe devam ediyor. Bu aslında tamamen otomatik pilot gibi değil de sizin güvenliğinizi has safhada. Yani ben bu devredeyken de direksiyonumu böyle tutabilirim. Ama oldu ya, elim çarptı, hop beni şeride soktu. Oldu ya, çocuk e, şaka yapmak istedi yanınızda. Birisi şaka yapmak istedi. Hop kırdı direksiyonu. Ne yapacak? Sizi en yakın şeritteyse en yakın şeride oturtturacak. Eğer bu şerit güvenliyse bu şeride geri sokacak. Bakın şu anda ne oluyor? Beni şeride sokuyor. Ben sağa doğru kırıyorum. Beni şeride sokuyor bakın. Sağa kırdım, bıraktım. Tekrar sola kırdı ama diğer tarafa yapıştırmıyor. Niye? O şeridi de okuyor. Bakın kırdım. Gösterge panelinde sağ şeridi kırmızıya aldı. Eğer bu aşama geçilmişse, şerit aşaması geçilmişse, e, tabii şu anda tamamen geçmedi. Bir sonraki aşama için test edelim. Eğer e, aşama e, geçilmişse, yani biz bu şeridin kıstası geçilmişse sizi bir sonraki şeride oturtturuyor. Bakın orta şeride oturtturdu. Ama o şeridin sınırlarındaysanız tekrar direksiyon düzeltmesi yapar ve sizi e, döndüğünüz şeride geri oturtturur. Yani burada e, kritik olan iki şerit arasında olmanız. Evet, teşekkür ediyorum.